Makası ver.
Ne kadar? Abi çok mu keseceksiniz?
Sana bir yer seç.
Abi ortalardan buralardan.
Yok abi tamam. Seni kırmadım.
Abi paylaşıyor musunuz? Tamam, takip ederiz.
Teşekkür ediyorum abi, sağ olasın. Makasçı. Şimdi çevirebilir misin abi?
Çevireyim abi.
Sence sana ne çıkar?
Bilmem şansınıza.
Şöyle.
11.
Ha, 50 TL.
Bunu bağış yapabilir miyiz?
Kime?
Herhangi bir şeye bağış.
Ben sana versem, sen herhangi bir şekilde birine versen, sana güvensek olur mu?
Olur abi.
Teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Ama çevir, ne gelse bakacağız.
Tamam.
Ama yapacaksın ha.
Bir gelmez. Vallahi bir gelmez.
Bak orada gelse şahit ol kral.
Ama o yapacak. Bak. O dedi ben yapacağım.
Yok öyle bir şey yok. Bağırmayı tek.
Tam bağırmayı tek.
Biri geçti baba.
Vallahi biri geçti.
19.
19 neydi abi?
30 saniye zıpla. Şahit misin?
Abi <laughs> 30 saniye.
Tamam gel 30 defa zıpla.
30 defa değil. O 3 kere zıplasam olur mu usta?
O zaman böyle en fazla zıplayacağın şekilde. Gel abi buraya. Kamera önüne gel abi.
Tam kameranın önünde yemin ederim.
Yok telefonu. Tamam abi. 1, 2, 3 yeter.
Daha yeter mi? Bir tane daha çevireceğim.
Tamam hadi bir kere daha çevir.
Bir geldi.
24.
24 ne abi?
Boş abi, kurtuldun. Tamam 30 saniyeli şeyden.